Bugün sizlerle frambuaz soslu ve çikolata soslu, çikolatalı un kurabiyesi yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle un kurabiyesi yapacağız. Çikolatayla süsleyeceğim üzerini, daha farklı da süsleyebilirim. Bunun için malzemelerimiz 2,5 su bardağı un kullanacağız. 1 çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı sıvı yağ kullanacağım. 125 gram oda ısısında tereyağı, terem kullanacağım. 1 çay kaşığı kabartma tozu kullanacağım. Oda ısısında olan margarinimi karıştırma kabıma alıyorum. Şöyle elimle yoğuruyorum margarinimi. Yumuşak zaten, oda ısısında olduğu için şöyle güzelce yoğruluyor. Güzelce yoğurduktan sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Pudra şekerimi ekliyorum ben. Pudra şekerimle de güzelce yoğuracağız. Az malzemeli ve pratik bir tarif arkadaşlar. Sıvı yağı ekliyorum. Sıvı yağla da şöyle bir karıştırıyoruz. Malzemelerimiz şöyle karıştı. Unumuzdan ekleyeceğiz. 2 su bardağı unumuz var burada. Kabartma tozumu ekliyorum. Unumuzdan azar azar ilave ediyoruz. Birden boca etmiyoruz unumuzu. Şöyle karıştıra karıştıra yediriyorum unumu. Kalan unumu da ekledim. Toplamda 2 su bardağı un ekledim ben. Yeterli gelmezse tekrar un ekleyeceğim. Hamurum hala cıvık. Yarım su bardağı unumdan da ekliyorum. Azar azar. Çok sert bir hamur olmayacak zaten. Kalan unumdan tekrar ekliyorum.
Hamurumuz biraz toparlanmaya başladı. Kalan unumu da ilave ettim. Toplamda 2,5 su bardağı un ekledim ben. Yoğuruyoruz şöyle. Çok aşırı şekilde yoğurmuyoruz. Kurabiye hamurları çok fazla aşırı şekilde yoğrulmaz. Aksi takdirde yağını tekrardan dışarıya verir. Şöyle malzemelerin güzelce karıştığından emin olduktan sonra yoğurmayı bırakıyoruz. Hafif ele yapışan bir yumuşak bir hamur oldu. Sert bir hamur olmadı. Güzelce toparladıktan sonra bırakıyoruz yoğurmayı. Hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuz hazır. Kurabiyelerimizden böyle parçalar alıyoruz. Şu şekilde ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Yuvarlak şekilde, şöyle çok yayvan olmayacak şekilde yuvarlıyorum ve fırın tepsime diziyorum. Şekerli bir hamur olduğu için, kurabiye hamuru olduğu için alt kısmına yağlı kağıt sermemize gerek yok. Direktmen fırın tepsimize yerleştirebiliriz. Bu şekilde yuvarlaklar elde ediyoruz kurabiyemizden. Yine ceviz büyüklüğünde yuvarlaklar elde ediyoruz ve yuvarlıyorum. Güzelce yuvarlayıp tepsime diziyorum. Daha küçük de yapabilirsiniz isterseniz. Bu büyüklük yeterli olur bana göre. Bu şekilde yuvarlıyoruz. İsterseniz sade de yapabilirsiniz. Değişik şekillerde de yapabilirsiniz. Orijinal un kurabiyesi şeklinde de yapabilirsiniz. Şeritler halinde yuvarlayarak üzerini çatalla çizerek o şekilde de yapabilirsiniz. Ben bu defa değişik süslemeye karar verdim tarifimi. Un kurabiyemi. Üzerine çikolatalar ilave edeceğim. Piştikten sonra tabii ki. Beyaz çikolata ekleyeceğim. Frambuaz eklerim. Karamel sos da ekleyebilirim. Onlarla süsleyeceğim.
Bu şekilde hepsini güzelce yuvarlayıp tepsimize alıyoruz. 15 adet kurabiyemiz oldu. Benim şöyle bir kalıbım var. Onunla şöyle üstten bastırıyorum. Ortasını böyle çukurlaştırıyorum. Yağladım ben kalıbımı. Tekrar diğerlerini de aynı işlemi uyguluyorum. Şöyle kalıbımla bastırıyorum. Bu şekilde yavaş yavaş bastırıyorum kalıbımla. Böyle kenarlarının çatlamasını istemiyorsanız biraz daha böyle düz şekilde yuvarlayabilirsiniz. Almış olduğumuz hamurlarımızı biraz daha böyle yayvan yaparsanız bu çatlaklar olmayacaktır. Eğer çatlak olmasını isterseniz, öyle seviyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Ben biraz daha düzleştirmek istiyorum. Çok fazla çatlamasını istemiyorum. O yüzden şöyle kalanlarını da düzleştiriyorum. Daha sonra düzleştirdiğim hamurlarımın üzerine yine kalıbımla bastırıyorum. Böyle yuvarlaklar oluşturuyorum. Kurabiyelerimiz hazır. Önceden ısıtılmış 150 derecede fırında 15 dakika pişireceğiz. Daha sonra 100 dereceye indireceğiz fırınımızın derecesine. 100 derecede de 20 dakika pişireceğiz. Üzerleri çok kırmızı kırmızı olmayacak, beyaz beyaz kalacak un kurabiyelerimiz. O şekilde yapacağız. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Oda ısısına geldiler şu anda. Süsleme kısmını yapacağım. Kurabiyelerimi servis tabağına aldım. Böyle benim çikolata sosum var. Ondan sıkıyorum. İsterseniz beyaz çikolata veya siyah çikolatayı benmari usulü eriterek bu şekilde de süsleyebilirsiniz. Yine o şekilde de olabilir. Benim elimde böyle çikolatam vardı. Onunla süslemek istedim. Şu şekilde orta kısımlarına çikolatamdan gezdiriyorum. Bu şekilde süslüyoruz. Yine frambuaz sosumdan da diğerlerinin üzerlerinde gezdiriyorum. Orta kısımlarına gelecek şekilde bu şekilde sosumdan gezdiriyorum.
Çok lezzetli oluyor gerçekten. Görünüşü de muhteşem. Misafirleriniz için harika bir tatlı. Evinizde de yine yapabilirsiniz. Kendinize de. Bayramda da güzel bir ikramlık olur gerçekten. Güzel bir tatlı çeşidi olabilir. Denemek isterseniz. Videomu beğenip arkadaşlar bir like atarsanız, bir emoji bırakırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar gerçekten. Bu şekilde süslemeye devam ediyoruz. Kurabiyelerimin üzerlerini süsledim. Bir kısmını frambuaz sosumla süsledim. Bir kısmını çikolata sosumla süsledim. Çikolata soslarımın üzerine antep fıstığı ilave ettim. O şekilde süsledim. Bu şekilde ben kurabiyelerimi tamamladım. Bu kurabiye favoriniz olacak. Gerçekten çok harika oldular. Görünümüyle, lezzetiyle harika oldular arkadaşlar. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.